Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kali Karanlığın Sesi serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci sezonun 3. bölümünü oynuyoruz. En son bir köye gidecektik. Bakalım başımıza neler gelecek. Ben çok heyecanlıyım. Hazırsanız başlayalım. Bölüm 3. Lanetli Topraklar. Sabah erkenden köye gitmek için yola çıktık. Killian bizi götürüp geri getirmeyi kabul eden bir şoförle anlaştı. Yürüyüş için. Uf, abi yürüyüş için bu ne? Aşırı güzel. <gasps> Özel günler için. Gezi için. Bunu giyeceğiz arkadaşlar. Yani çok iyi. Göz alıcı makyaj. Olağan dışı makyaj. Hafif makyaj. Boş. Her zaman pahalı olanı seçiyoruz. Bunu yaptım. Rose. Arşivde çok şey söyledi. Hamas Vitala, Kalidasa, Lightfoot hakkında. Evet abi, Lightfoot'la ilgili kafamızı mı karıştırmaya çalıştı yoksa gerçekten de bir şeyler mi var? İnanın bilmiyorum. Çok korkuyorum. Kocam hakkında kötü şeyler... Ay kocam dedim ya. <laughs> Vitala hatırladığım kadarıyla Shiva'nın biçimlerinden birinin yeraltı sığınağı, onun krallığı ve Tamas. Sanskritçeden çevrilmişse kasvet ve karanlıkla ilgili bir şey. Yorgun bir şekilde pencereye yaslandım. Killian sessizce uyuyor, Lima kitap okuyordu. Ah tatlım benim. Sanırım şunu demek istedi. Karanlık boyut, öbür dünya, butların evi. Bir dakika lan, ben bunu şeyden baksam ya. Arkadaşlar <laughs> hile yapacağım. Siz şey demiştiniz ya, Wiki Fandom mıydı neydi? Oradan bak diye. Oradan bakacağım şimdi. Karanlık boyut. Doğru olan oymuş. Okey. Karanlık boyut. Kızgın yaratıklarla dolu bir tür korkunç ve kasvetli bir yer. Rose, Lightfoot'un diplomatın gezisinin amacını bildiğini ama bizden sakladığını söyledi. Sonunda okuyabildim çok şükür. Bu doğru çıkarsa iş arkadaşlarıma Rose ve diğer butları anlatacağım. Bu uhrevi gücün var olduğunu doğrudan bir kanıt olacak. Oha harbiden ha. Sen ne kadar zeki bir kadınsın aşk. Bir süre sonra durduk. Evet. Geldik, inelim.
Uf, aşk mektubu. <laughs>
Yaşlı bir adam tarafından karşılandık. Evet, bu kim lan? Merhaba, hangi dili konuşuyor? Merhaba, benim adım Amala Khan. Ona Hintçe kadar iyi konuşmadığım yerel Bengalce dilince cevap verdim. Ailem Bengalce öğrenmeme karşıydı ama Kalküta'da geçirdiğim süre boyunca Bengalcemi biraz geliştirdim. Bu dil bana çok kolay geliyordu. Sanki zaten ana dilimmiş gibi. Bununla ilgili bir şey mi var hikayede? Yani bunu benim gözüme sokmaya çalışıyormuşsun gibi. Soyadımı duyunca adam zar zor fark edilir şekilde yüzünü buruşturdu. Yoksa ben önemli biri miyim? Anlaşıldı. Benim adım İşa. Beni takip et.
Etmiyorum lan.
Daha ileri bir yere gitti. Biraz tereddüt ettim ve hiçbir şey anlamayan Killian ve Lima sadece birbirlerine baktılar. Bir dakika ama nereye? Nasıl nereye? Eve.
Ne oluyor lan?
Lan beni yolda gördüğün karın olarak mı almak istiyorsun sen? Hayırdır birader?
Bizi biriyle karıştırıyorsunuz. Biz buraya sizi bekliyorlar. Ya ben görücü usulü evlenmek istemiyorum. İşe fazla uzatmadan yoluna devam etti. Nereye gitti? Beni zorla evlendirecekler, yardım et. Garip adam. Onu takip edelim. Neler olduğunu anlamıyorum. Onu takip edelim. Ben işaretlemek <laughs> istemiyorum arkadaşlar. Başımıza boklar gelecek. Neler olduğunu anlamıyorum. Ne kadar garip bir adam. Geldi yüzümüze baktı falan. Garip adam. Güzel olsa da ne garip bir yer. Güzel olsa da mı? Kanka. Adamın peşinden gittik. Geri zekalıyız çünkü. İşini gücünü bırakan köylüler hayvanat bahçesine gelmiş gibi bizi dikkatlice inceliyorlardı. Neden bu kadar yüzsüzce bakıyorlar? Sence neden bakıyor? <laughs> Bebeğim yani sen şu anda nereye gidersen git dikkatleri üstüne çekersin. Burası küçük bir köy. Turistlerin her gün buraya geldiğini sanmıyorum. Muhtemelen onların önünde İngilizce konuşmasak iyi olur. Bence daha çok İngilizce konuşun da bizi dışlasınlar da biz de bir an önce buradan kurtulalım. Evet, aksi takdirde bize uyuz olurlar. Hayır, prensip olarak dilimden vazgeçmem. Kesinlikle arkadaşlar, bu var ya Tanrı'nın gazabı kesin. Tamam, nasıl istersen. <laughs> Bebeğim. Bunların hepsi senin için bak. Seninle birlikte olabilmemiz için benim Tanrı'nın gazabından gitmem gerekiyormuş. Ruhumun derinliklerine bakıyorsun. Bakma artık. Çünkü arkadaki inek gibi bakıyordu az önce bana. <laughs> Biraz daha yürüdükten sonra ıssız ve harap bir evin önünde durduk. Evet, adamın evi burasıymış. Burada bizi kafamızı kesecek, kellemizi alacak. İşte sizin. Bu ev ne? Girin bakın, ben bana söyleneni yapıyorum. İşe sakince kapıyı açtı ve yine hiçbirimizi beklemeden içeri girdi. İçeride bir canavar manavar varsa ilk bu ölsün zaten. Bizi bu evi görmemiz için getirmiş. Bu kız gerçekten gerizekalı. <laughs> Mal mısın? Biz niye evi görmek için gelelim? İçeride biri var demek ki, salak. Onu takip edeceğim. Burada kalın. İçeride ne olduğunu bilmiyoruz. Ama aşkım, senin başına bir şey gelirse ben vallahi köyü yakarım. Bak gerçekten. Senin yanındayken hep böyle aşka kuşku gibi davranıyorum ki yani hep beni koru, benim yanımda ol diye. Ama senin başına bir şey gelirse gerçek katil benim. <laughs> Ne diyorum ben ya? Kafa yedim iyice. Elimde göz kalemi var. Killian hafifçe çömelerek sessizce eve girdi. Ön kapı ona göre çok alçaktı. Görüyor musunuz bebeğimi? Uzun boy. <laughs> Aman ha, gerildim. Gerek var mıydı buraya gelmeye? Köylüler biraz korkutucu görünüyor. Aşırı abarttılar şu an. Alt tarafı köy yani. Adamlar bizi tırpanlarla kovalayacak değiller herhalde. Burada kendimi huzursuz hissediyorum. Biliyordum böyle bir sahne geleceğini. Her şey güzel olacak. Abartma. Şimdi seni desteklemeyi çok istiyorum ama artık seninle çok fazla yakınlık kurmayacağım. Sonra yanlışlıkla sana aşık olmuşum zannedersin. Bak, ben aşık olmayacağım. Sen zannedeceksin. O yüzden abartma diyeceğim. Zaten abartma.
Abartma aşkım. Ben de gerildim ama sen sadece beni daha kötü... Ne diyorsun kanka? Evet pardon, kendime hakim olacağım. İstersen Killian'ın yanına git. Seni burada bekleyeceğim. Bir dakika, Killian'ın yanına niye gönderiyorsun onu? <laughs> Hayır. Jimmy onayla başını salladı ve eve girdi. Bence diğer seçeneği seçseydim de Killian'ın yanına gönderecekti. Çünkü bak, yalnız kalınca başıma bir şey gelecek. Bir yerlerden denizin sesi, yaprakların hışırtısı, insanların sesleri ve birinin adımları geldi. Ne? O biri omzumdan tutmadan arkamı dönmeyi başardım. Bu kim oğlum? Neden buraya geldiniz? Burası size göre değil. Amca üstüne bir şey damlamış. Kustun mu? Ne yaptın?
Gerizekalı. Siktir git şuradan.
Elimi öyle bir şiddetle tuttu ki şaşkınlık ve korkudan afalladım. Hemen Killian'ı çağırmalıyız. Killian ölüyorum, yardım et. Defolun buradan. Üstünde babaannemin geceliği var, tamam mı? Seni ciddiye alamıyorum ama. Siktir gitti. Kirli tırnaklarını cildime batıran adam beni kendisine doğru çekti. Etrafta killian olmadığına göre şimdi karate güçlerim ortaya çıkıyor. Bırakın. Ne istiyorsunuz? Kaybolun yabancılar. Sizi mahvederim. Bok mahvedersin. Bekle şimdi killian gelsin. Bu ne lan? Bu sesim tanrıçanın öfkesi veya merhameti puanlarını etkileyecektir. Ben yabancı değilim. Benden uzak dur hayvan. <laughs> Bunu seçeceğim tabii ki. Korkudan kala kaldım. Benden uzak dur hayvan. Bitch. Sakın bir daha bana dokunmaya cüret etme. Aksi takdirde seni fena halde döverler. İşte bu ya. Hem de kocam döver seni. Omzumu daha da sıktı. İki adım geri gittim ama uzaklaşmama izin vermedi. La, amca bir salar mısın beni? La killian da nereye gitti? Gelse artık, gebertecekler beni burada. Gidin buradan ya da ölün. Bir kere daha ayrı yazılıyor. İkincisi, sen mi öldüreceksin? Aniden biri onu ensesinden yakaladı ve sertçe bir tarafa fırlattı. Tabii ki de kocam. <laughs> Hey! Cesareti kırılan adam sırt üstü düştü ama hemen ayağa kalktı. Önümüzde... Ne? Siyah bir takım elbise içinde. Bu arada Ratan'a artık kıyafet seçebildiğim için çok mutluyum. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Siyah bir takım elbise mi? Siyah takım elbise ve saçı bağlı. Siyah takım elbise ve açık saçlı. Bu kıyafeti hayatta seçmem. Bu saçı çok beğenmedim. Yani bu da güzelmiş. Ama bu saç stili bana Priyanka'yı hatırlatıyor ve o yüzden bunu seçeceğim. Ratan, ona dokunmaya cüret etme bir daha. İşte böyle göte gelirsin. Yok ol. Adamın kaçması sadece bir saniye sürdü. Korku içinde arkasına bakıyordu. Killian'a güvendim. Killian gelmedi. Ratan geldi. Ama bak, beni kurtarmış olabilirsin. Ama geçenki bölümlerde bizden bir şeyleri gizlemiş olduğun gerçeğini göz ardı edemeyiz. O yüzden şu anlık affettim seni ama bunu konuşacağız. Anlamıyorum. Burada ne işin var? Sizin için geldim.
Siz derken hepimizden mi bahsediyorsun yoksa kibarlık mı yapıyorsun? Burada yalnız olmamalısınız. Buraya gelme fikri kimden çıktı? Bunu duyunca neden bu kadar tiksindin? Yoksa bir şeyler mi gizliyorsun? Benden ne istedi? Sen bizden ne istiyorsun? Seni aradığımızda telefon çağrıları görmezden gelmiyor muydun? İşe size bu evi ben istediğim üzerine gösterdi. Burası benim evim. <laughs> Ratancığım, evine birazcık tadilat gerekebilir. Evin dışına birazcık böyle renkli bir şeyler sürersen uzaktan bu kadar korkutucu gözükmez. Eşyalarınızı buraya bırakın ve işe başlamadan önce biraz dinlenin. Bir şey tartışarak evden çıkan Killian ve Lima'nın seslerini duyduk. Ay var, her şeyi yaptım. Git. Adam itaatkar bir şekilde hemen dönüp gitti. Ratan, burada ne yapıyorsun? Neredesin sen? Öldürüyorlardı beni burada. Hani beni koruyacaktın?
Bir açıklama yap. Aksi takdirde olacaklardan sorumlu değilim.
<laughs> Lütfen şu an kavga etmeyin. Sakin ol Lightfoot. Bensiz burada yapamazsınız.
Burada da mı bize köstek olmayı planlıyorsun?
Bir açıklama yapacağım ama daha sonra. Ya şu anda bak. Hepimiz bir aradayken böyle senin evine gelelim, sen bize çay yap, her şeyi böyle tane tane anlat. Ya ne bu gizem?
Bunun sana bağlı olduğunu sanmıyorum.
İşte benim kocam. Orası doğru, bu bana bağlı. Yeni yönetici gelene kadar ekibi ben yönetiyorum değil mi? Karım gururlu. Ay pardon, <laughs> karım gururlu. Kocam gururlu. Karısıyla gurur duyuyor. Hemen şimdi bir açıklama yapmazsan seninle çalışmamızın çok zor olduğunu düşünüyorum. Hadi eve girelim. Eşyalarınızı bırakın da konuşalım. İçeri girdiğimizde Lightfoot her şeyi kanepeye bıraktı. Odalar temiz görünüyordu ama yuva olmaktan çok uzaktı. Sanki orada uzun süredir kimse yaşamıyormuş gibi. Ne oldu Ratan? Sessizlik, iletişimsizlik ve şimdi buradasın. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Soruşturmanın bizim için ne kadar önemli olduğunu biliyordun ve yine de bazı bilgileri sakladın.
Ama hala her şey için bir açıklamam var. Ama olması gereken bu değil. Öyle iş arasında acele acele değil. Size her şeyi anlatmak istiyorum ama uygun bir ortamda. Uygun bir ortam mı? Ne yapacağım? Bizi pavyona falan mı götüreceksin? Anlat işte. Buradan daha uygun ortam mı var şu an?
Tehlikeli olabilir ama Ratan'ın yardımına ihtiyacımız var. Zaman kazanmak için bölünüp gün batımına kadar Kalküta'ya dönmeye karar verirsek iki tercümana ihtiyacımız olacak.
Kötü fikir. Artık ona güvenmiyorum.
Buradan da anlıyoruz ki Killian'ın güvenini kaybettiğimiz zaman başımıza kötü şeyler <laughs> geliyor. Soruşturmanın daha da uzamasını istemezsin değil mi? <laughs> Ben bir şey söyleyince çocuk cevap veremiyor.
Peki nasıl bölünecekmişiz?
Tabii ki de Ratan ve Lima, Killian ve ben. Lima ve benim için daha güvenli olur.
Evet haklısın öyleyse.
<laughs> Hayır, sen de az değilsin ha. Nasıl mutlu oluyor bak.
Bayan Berk, senin yanında güvende olmalı, tamam mı? İş arkadaşıma bir şey olursa...
O iyi olacak, söz veriyorum. Evden çıktık. Ratan ve Lima köyün batı kısmına, Killian ve ben ise doğu kısmına gittik.
Bu hoşuma gitmedi. Başın ani gelişi, bu ev. Hem de Cliff mi? Ne güzel bir tesadüf gel. Etrafımızda olup bitenler konusunda endişeliyim. İçgüdülerime güvenebiliriz. İnan bana.
Sana her şekilde inanıyorum ama bir şeyler sakladığını öğrendim bak.
Lütfen çok geç olmadan açıkla bana. İçgüdülerin mi? Vay canına, mantıklı Kaptan Lightfoot kuru gerçeklerden başka bir şeye daha mı güveniyor?
Benim hakkımda pek bir şey bilmiyorsun değil mi?
Evet, çünkü anlatmıyorsun aptal. Gayet avucumun içi gibisin.
Götünden sallama, hiçbir şey bilmiyoruz. Küçük saf amala.
Şimdi bunu niye dedin sen? Hı?
Ne kadar çok keşif yapman gerekecek.
Hoş keşif umarım.
Ya bu da flörtleşiyor lan. Ortada bir şey var. Bir durun, flörtleşmeyin. Arkadaki inek gibi izleyeceğim sizi yoksa. Kendin karar vereceksin.
Küçük evlerin olduğu dar bir sokağa girdik.
Bize bakıyorlar yine.
Yoldan geçen ilk birkaç kişi benimle konuşmadı. Geri çekildi. Hatta ben oradan değilmişim gibi davrandı. Bir başkası bana ilginç bir eşyaymışım gibi dokunmaya çalıştı.
<laughs> Killian onu kov. <laughs> Gerizekalı ya. Yanımda koskoca adam var, 2 metre. <laughs> Bir şey diyeceğim. Gerçekten killian benim yanımda korumammış gibi durmuyor mu ya? Bu nasıl cesaret?
Yüzlerinde ilgi ve tiksinti vardı ve hangisinin daha kötü olduğunu karar veremiyordum.
Bak işte burada.
Bir kadının ineğini temizlediği küçük bir eve yaklaştık. İyi günler. Dilimizi biliyor musun? Herkes de sizin İngiliz olduğunuzu düşünüyor. Hayır, ailem Hindistanlı. Neyse, iş için küçük bir yalan söyleyebilirim. <laughs> Adınız ne? Rani. Tanıştığımıza memnun oldum. Benim adım Amala. Soyadın ne?
Vaş mı? Arkadaşlar ben bunu internetten bakacağım. Çünkü soyadımla ilgili kesin bir şey var. Ve Vaş'ı seçersem de bokluklar olabilir. Ben bunu bir internetten bakıp geliyorum. Arkadaşlar kanı seçersem saygı kaybediyormuşum. O yüzden Vaş'ı seçeceğim. Umarım başımıza kötü şeyler gelmez.
Kadın takdir edercesine başını salladı. <laughs> Öyle tüccarlardansın demek. İyi, kıyafetlerinden belli.
Evet, yalan söylemek iyi bir fikirdi. İşan'ın soyadıma verdiği tepki önemliydi, evet bak.
Rani Killian'a baktı. Görünüşe göre yabancı bu. Dili bilmiyor. İstediğinizi söyleyebilirsiniz.
Ama küfredersen yumruğumu yersin.
Killian bizi izliyordu. Belli ki ondan bahsettiğimizi anlamıştı.
<laughs>
Neden bir şey söyleyeyim ki? Neden geldin sen? 23 yıl önce. Aha. Burada bir olay yaşanmış. Bu konuda ne bildiğini öğrenmek istedim. Bu geçmişte kaldı. Neden analım değil mi? Geçmiş geçmişte kaldı. Hayattayız ne güzel.
Salak mısın? Ya bir sonraki sefer sen öldürülürsen.
Killian hafifçe bana doğru eğildi ve fısıldadı.
Kadın çok gergin. <laughs> Ben anlamamıştım aşkım. <laughs> Adam dilimizi bilmediği için sadece kadının tepkilerine falan bakıyor. Kıyamam.
Çünkü o cinayetten bahsediyoruz. Killian başını salladı ve etraftaki doğayla çok ilgileniyormuş gibi benden birkaç adım uzaklaştı. Rani'nin ondan çekindiğini anladı. O adam ayyaştı değil mi? Karısını dövdüğünü duydum.
Ah, biz bu bilgiyi Amrit'ten öğrenmiştik. Oh my god.
Nereden biliyorsun? Bay Dubey söyledi. Bu vakayı onlar üstlenmişti. Devdas Dubey'i tanıyor musun? Evet, onunla yakınız.
Çok güzel sallıyorum ha.
Vay be, neden hemen söylemedin?
Vallahi siz gerçekten inanılmazsınız. Gerçekten bak. Yani isim vererek saygı kazanıyorum ya. Püh.
Evet, karısını döverdi.
Aha. Sizce bu onun cezası mıydı? Ayin sırasında bu yüzden mi öldürülmüş? Ne kadar garip. Neden her şey böyle gelişti? Davranışı ve ölümü bir şekilde bağlantılı mı? Bunların hepsini tek tek soracak mıyım ben?
Galiba hepsini tek tek soracağım. Sizce bu onun cezası mıydı? Belki davranışları birilerini kızdırmıştır. Kim sırf öfkesinden böyle bir şeye cesaret edebilir ki? Bu farklıydı. Farklı nedenler vardı. İlk seferinde doğrudu. Ananı satayım. <laughs> Ben hepsini tek tek yapacağız. <laughs> Peki ne oldu? Sus. Bu konuda sussan iyi olur ama hala. Ve canı susamadıysan burada kimseye bu soruları sorma. Yerli gibi davransan bile kimse yabancıya bir şey anlatmaz. Ama sen anlatıyorsun. Burada kimse seninle konuşmayacak. Sadece Mahavir Ne? Sadece Mahavir korkmuyor. Ama o daha 3 gündür ortalarda yok. Mahavir her kimse <laughs> gebermiş galiba. Mahavir kim? Köyün Brahmanı. Onu ara işte eğer bulursan. Ön arkasını döndü. Böylece konuşmamız sona erdi. Vallahi teyze, sana yalan söyledim falan ama bize yardımcı oldun. Allah razı olsun. Kinim ve ben uzaklaştık. Ona her şeyi anlattım. Bu Mahavir'i bulsak keşke. Ayağım kaşınıyor bu arada arkadaşlar. Ayağımı sinek ısırmış. Sinekler tarafından taciz edilmediğimiz kaldı, Allah kahretsin. Belki İşan'ın ondan haberi vardır. Hadi onu bulalım. Kendimizi yine köyün en büyük caddesinde bulduk. Geri zekalı. Hadi bir daha dene bakayım, yaklaş. Bana saldıran kişi yakınlarda duruyor, aç gözlükle bizi izliyordu. Bunca zaman beni takip mi ediyor? O götüme bak. Caddeden çok uzakta olmayan Lima ve Ratan'ı fark ettim. Şaşkın görünüyorlardı. Selam, her şey yolunda mı? Şoför yok. Ve araba da yok. Umarım şoför ölmüştür. <laughs> İnşallah bizi terk etmemiştir. Ne? Kısa süre sonra yola çıkarız diye onunla konuşmak istedim. Çünkü köylüler konuşmuyor ve bizi sürekli birkaç gündür ortalıkta görünmeyen bir Brahman'a gönderiyorlar. Biz buraya geliyoruz ama ne şoför ne de araba var. Lima'ya da size de endişelenmemenizi tavsiye etmiştim. Mutlaka bir yerlerde telefon vardır. Şoförle iletişime geçebiliriz. Şoför galiba ölmüş. <laughs> Ama neden gitsin ki? Bütün gün için anlaşmamış mıydık?
Bilmiyorum. Onu bulursak açıklasın işte. Bu senin için de geçerli baş. Madem boşuz, konuşmak ister misin?
Öğrendiklerimizi konuşmamız gerekmez mi?
Hiçbir şey öğrenemedik ama hala. Her zaman olduğu gibi.
O halde Killian, seninle de konuşmamız lazım.
<laughs> Killian, sıçtın.
Bizden bir şey sakladığını biliyorum.
Öyle mi? Senin gibi yani.
Ha doğru, ben butlarla karşılaştığımı saklıyorum. Hey, neden çalışmak yerine kavga ediyoruz?
Üzgünüm ama hala, ama aramızdaki şeye rağmen sana bu soruyu sormam gerek. Ben hala bir ateşeyim ve görevlerimi yerine getirmek zorundayım. Birçok şeyi önceden tahmin ediyorsun ve çoğu zaman tahminlerin doğru çıkıyor. Kısmen soruşturmayı sen yönetiyorsun. İstediğin yönde muhtemelen. Ailen Hindistanlı ve köklerini bilmiyoruz. Belki Kalküta'dansın. Ayrıca eskili birinin seni özellikle bizim ekibimize dahil etmesi beni endişelendiriyor. Kalküta ile bilmemiz gereken herhangi bir bağlantın var mı?
Amala'nın bu şekilde bu işe karıştığını mı düşünüyorsun? Amala'nın kesinlikle bu işe karıştığını hepimiz en başından beri biliyorduk zaten. Killian, benim zeki kocam, her şeyi çözmüş. Ama biz bilmiyoruz maalesef. <laughs> Böyle bir iddia karşısında şok oldum. Ve ilk birkaç saniye dumara uğradım.
Bunlar kim?
Kendine gel. Belli ki buna ihtiyaç. <laughs> Çok korktum. <laughs> Arkadaşlar diğer şıkları doğru okuyamadım bile. Çünkü nasıl bu kadar aptalca bir şey söyleyebilirim bilmiyorum. Ne yaptık ben? Ananı s**erim. Hayır. Aga ben bunu bir daha oynarım. <laughs> Bir dakika, ben bunu kabul etmiyorum. Ben bu bölümü tekrar oynayacağım. Asla böyle bir şey kabul edemem. Bölümü tekrar başlatıyorum.
2,000 years later.
Evet. Sen şimdi ciddi misin işaretliyorum arkadaşlar. <laughs> İnternetten baktım. Killian'la ilişkimi mahvedemem, tamam mı? Birlikte yaşadığımız onca şeyden sonra mı? Yeter. Ratan bizi susturdu. Hadi eve dönelim, orada konuşacağız. Killian itiraz etmek istedi ama Ratan sadece başını salladı. Killian seninle ilişkin bozulmasın diye bütün bölümü baştan sona tekrar okudum. Bak, ileride bir piçlik yaptığın ortaya çıkarsa yemin ederim ağzını burnunu kırarım. Amala'nın cinayetlerle hiçbir ilgisi yok. Tabii ki yok. Benim var. Ağzına sıçalım. Senin ne? Lightfoot tek kelime etmedi. Hareketsiz kaldı. Elini yavaşça ve sessizce göğsüne kaydığını fark etti. Silahını orada tutuyordu. <laughs> Şu an ne oluyor? Yan yana oturuyorduk. O yüzden elimi masanın altından onun dizine koydum. Yapma. Az kalsın ilişkimiz bok oluyordu. Bakmayın öyle. Ben kimseyi öldürmedim. Ben bunun kimin yaptığını biliyorum. Ancak süreçte hiçbir zaman doğrudan rol almadım. Ratan. Amrit yapıyor değil mi? Yani bunca zamandır bizi kandırıyordun. Hayır. Sadece sizi izliyordum ve bilmenize gerek olmayan sırlardan sizi uzak tutuyordum. Gerek olmayan mı? Killian gözlerini kapadı ve parmaklarını burnunun köprüsüne kenetledi. Bütün bunlar beni ne kadar da sinir ediyor. Vaş, kimi koruduğun umurunda mı sanıyorsun? İşimi yapıp buradan gitmek istiyorum. Sen ise buna engel oluyorsun. Killian, ben olmasaydım içinizden birinin kafası ayin salonunu uzun zaman önce süslüyor olurdu. Süsledi zaten. Rose öldü gerizekalı. Rose'un kafası gibi mi? Birinin feda edilmesi gerekiyordu ne yazık ki. Neyse, onun Rose olmasına <laughs> birazcık sevinmiş olabilir. Ne yazık ki zerre merhametin yok. Burnunuzu sizi ilgilendirmeyen işlere soktunuz ve birisinin bunun bedelini ödemesi gerekiyordu. Bu rol için en uygun kişiydi. Neden onun için üzüleyim ki? Ratan, sana inanamıyorum şu anda. Abi bak, içgüdülerimle bu çocuğu en başından beri böyle bir ısınamamıştım. İşte acımasızsın. Neden özellikle o? Olmaz öyle. Acımasızsın sen. Senin yüzünden öldürülmüş değil mi? O insanlarla bağlantın var. Evet ama Amala'nın yok. Ay çok şükür. Rahatladım gerçekten. <laughs> Size zarar vermeyeceğimi açıkça belirtmek istiyorum. Bilakis ben burayı sizi tehlikeden korumak için geldim. Allah razı olsun Ratan. Ne tehlikesi ya? Burada bazı çok dindar insanlar yabancıların işlerine burnunu sokmasından hoşlanmazlar. Size bir ipucu vereceğim. İlk kültürel cinayet burada gerçekleşti. Burası lanetli bir yer ve burada hoş karşılanmıyorsunuz. Lanetli bir yer mi?
Amala bunu gördüğü için şanslıydı değil mi? Lan satayım, her şey ortaya çıkacak. Şoförünüz ilk fırsatta kaçtı. Bir tuzağa düşürüldüğünüz çok açık değil mi? Ve bu işin içinden kendi başına çıkamayacaksınız. Amala bunu biliyor muydun köy hakkında? Tüm şüpheleri kökten yok etme zamanı geldi. Bununla bir ilgim olmadığını söylememiş miydim? Her şey hakkında daha çok şey biliyorum çünkü ben bir Hindoloğum. Kahretsin. Yeter Killian. Benim de sana söyleyecek çok şeyim var. Sıçtın şimdi Killian sen. Tekrar ediyorum. Kimse bana bir şey sormadan beni bu işe dahil etti. Ve yumuşak bir şekilde işi kabul etmediğim sürece Londra'daki hayatın benim için çok daha zor olacağını ima ettiler. Aha, bizi zorlamışlar. Beni mecbur ettiler. Üstüne üstlük başkasının suçlamalarını da dinlemeyeceğim. Baş bana hayranlıkla baktı. Killian iç geçirdi ve başını salladı. <laughs> Ama Killian yani sen de milletin içinde gelip söylemeyecektin ona. Seni duydum. Üzgünüm. Baş neden bize yardım ettin? Siz kötü bir kaderi hak edecek türden insanlar değilsiniz. Allah'ım çok şükür. Killian'ın eskiden kiralık katil olduğunu <laughs> hepimiz unutmuş gibi yapıyoruz değil mi? İlk başta kendi işimi yapmak, sizi izlemek ve soruşturmayı doğru yönde yönlendirmek için oradaydım. Ama zamanla bizim için bir tehlike arz etmediğinizi anladım. Sizin için mi? Siz kimsiniz? <laughs> Söyle artık ya. İnsanları ritüeller sırasında öldürmek işiniz bu mu? Anlaşma açıkça bunu yapamayacağınızı belirtiyor. Adamımız sorunları halletmeye geldiğinde onu da mı öldürdünüz? Kartlarını açmaya mı karar verdin? Hayır, şimdi değil. İşte buymuş bütün bahsettiği. Adam öldü ve adamın öldüğünü Killian en başından beri biliyordu değil mi? Ben bu sırla yaşayabilirim. <laughs> Killian ne diyorsun? Lightfoot bir yerden bir paket sigara çıkardı ve evden çıktı. Sizin şoförü öğreneyim. Ratan da çıktı. Az önce ne oldu? Aha, gece oldu. Dışarısı çoktan kararmışken gözlerimi açtım. Sanki birkaç saat değil de birkaç yıl uyumuş gibi kendimi bitkin hissediyordum. Lima yakında bir kanepede uyuyordu. Onu uyandırmadan dışarı çıktım. Ben geri zekalıyım. Niye tek başıma dışarı çıkıyorum? Çitin yanında ona yaslanmış Killian duruyordu. Ha, Killian'ın yanına git. Uyanmışsın. Ratan ve şoförümüzden bir haber var mı? Yok. Eğer geceyi burada geçirmek zorunda kalırsak oturma odasında yatarım. Hepimiz şu an aynı şeyi düşünüyoruz. <laughs> Herhangi bir tehlike durumunda ilk ben orada olacağım. Korkuyorum başına bir şey gelecek diye. Bizden ne saklıyorsun? Söyle bana. Diplomat buraya neden geldi? Söyle bana. Diplomat buraya neden geldi? Biliyorum muhtemelen bu bir sır. Ama en azından bir sır çözülmüş olsun. Hadi söyle aşkım. Arkadaşlığımız güzelleşti. Arkadaşlığımız mı? Bunu daha sonra anlatacağım. Arkadan bir hışırtı duyuldu. Döndük ama gece karanlığında ve siste bir şey göremedik. Muhtemelen bir hayvan. Killian, gerçekten de bütün bunlara karışmış olabileceğimi mi düşündün? Evet ya, şu an o kadar kırgınım ki sana anlatamam. Yüzüme bile bakamıyorsun. Evet mi? Cevabı kalbimi delen bir ok gibiydi. Bana güvenmiyorsun. Allah belanızı verecek. Duygularımızın bize ele geçirmesine izin verecek durumda değiliz. Bu konuda anlaştığımızı sanıyordum. Senden ne kadar hoşlansam da düşünmek ve gördüğüm her şeyi analiz etmek zorundayım. Ailen hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Nereden geldiler? Bunun ne ilgisi olabilir? Neden bununla bir ilgileri olsun ki? Bilmiyorum. Bu yüzden sordum.
Ama keşke bunu özel olarak sorsaydın. Yani böyle herkesin içinde beni suçlarcasına sormasaydın Killian. Tamam, gidiyorum. Eve girmek için arkamı döndüğümde Killian kolumdan tuttu. Arkamı dönmedim. Gitme, burada biraz daha kalalım. Ha, kalbimi kır. Sonra gitme. Yalnız kalmak istiyorum. Bana arkadan yaklaştı. Yavaşça beni kucakladı. Eğilip kulağıma fısıldadı. Amala. Bana dokunma, sinirliyim. Tamam, sadece söyle. Seni hemen bırakırım. Ya da yanında kalmama izin ver. Bana buradayken sinirlen, uzakta, karanlıkta ve tek başına değil. Şu an aşırı sinirliyim. Var ya, reddete basmamak için kendimi o kadar çok zor tutuyorum ki. Ama ileride pişman olmamak için ya da bölüm tekrar baştan okumamak için izin vereceğim. Cevap vermedim. Öylece durmaya devam ettim. Sessizliğim onu benden uzaklaştırmadı. Çenesini kafama yaslayarak beni göğsüne yaklaştırdı.
Tamam, biraz öylece susabiliriz. Önemli olan beraber...
Korna çalıyor şu an. Ne oluyor? Shut the fuck up bitch! Dışarıda korna çalıyor. Yüksek ihtimalle Killian
Yüksek ihtimalle Killian ve benim düğünümün konvoyu diyecektim. Coştular iyice. Önemli olan beraber olmamız. Ya da belki bir şey söyleyebilirsin.
Ay Allah. Ne istiyorsun çocuk? Killian hafifçe kulağımı ısırdı. <laughs> Killian'ın sakladığı en büyük sır
onun kurt adam olması değil mi?
İrkildim ama hiçbir şey söylemedim. O zaman Killian devam etti. Küçük öpücükler dudaklarıma ulaştı. Böyle bir durumda gerçekten aşırı sinirlenirdim. Ya ben bir şey kızmışım, kırgınım. Adam hala <laughs> benimle oynaşmaya çalışıyor. Yüzümü çevirmek istedim ama Killian çenemi tutmayı başardığı için bunu yapmama izin vermedi. Parmaklarını hafifçe bastırarak yüzümü yavaşça kendisine çevirdi.
Bir itirazın mı var? Bir şey söyleyecek misin veya...
<sighs> Bu çocuk gerçekten beni... Doğaçlama bir tuzağın içindeydim. Bana arkadan sarılıyor, bir eliyle beni kendine bastırıyor, diğerleriyle yüzümü tutuyordu. Adam resmen <laughs> şu an taciz ediliyorum, farkında mıyız? Rahat bırak beni.
Bu kız konuşuyormuş. Hadi beni öpmek istemediğini söyle. O zaman seni rahat bırakacağım.
Ne çocukça bir oyun.
Evet mi? Hayır mı? Ah, üzgünüm, süre doldu.
Hiçbir şey cevap verecek zamanım olmadı. Dudakları benimkilerine yapıştı. Allah'ım, bu adam gerçekten her gün beni farklı bir şeyle şaşırtmayı başarıyor. Onu uzaklaştırmaya karar veririm diye ilk başta beni çok nazikçe öptü. Ama ben onu uzaklaştırmak istedim. <laughs> Vücudum hoş bir hisse doldu. Karnımın alt kısmında yoğunlaştı. Karnımızda kelebekler uçuşuyor arkadaşlar. Yüzümdeki güçlü eller, Killian'ın becerikli dili ve baş döndürücü kokusu. Dudaklarımdan çekildi. Parmakları belime gitti. Elbisemin kumaşının altına daldı. Beni artık ellemeyi keser misin? Saçımı boynumdan çektikten sonra Killian tenime birkaç öpücük bıraktı.
Eğer evde Eğer evde Lima olmasaydı seni omzuma atıp yatak odasına götürürdüm. Ve sen uyurken seni izlerdim.
Bir de kendi söylediğin şeye şaşırdın değil mi? Gerizekalı. Bunu düşünmeden söyledim. Evet, fark ettim ben de bunu. Killian kahkaha attı. Bunu sevdim. Senin içinde saçma sapan fantaziler var değil mi? Biliyorum. Yani söyleme ama. Peki bunu nerede yapmak istiyorsun? Masanın üstünde mi? Evet, masanın üstünde seninle birlikte okey oynayabiliriz mesela. Ben 101 çok iyi biliyorum. 101 oynayabiliriz kardeşim. <laughs> Arkamı döndüm. Killian'la yüz yüze durduk. Sırıttım. Hiçbir yere. Hala kızgınım. <sighs> Az kalsın A101 A101. <laughs> Az kalsın 101 oynayacaktık. Neyse. Gülerek beni kendine çekti. Üzerime oturup kızmaya devam et. <sighs> Sadece yapmam gereken bunları okumadan önce içimden okumak. Çünkü bazen fark etmiyorum. <laughs> Şu an ben de aynı bakışı atmak istiyorum inan. Gergin olduğunda hep flört eder misin? Evet, beni sürekli rahatsız eden gerilimi azaltmak istiyorum. Kardeşim sen azmışsın. <laughs> Senin haberin yok. Onu ittim ve birkaç adım geri attım. Benimle konuşmak istemiyorsan başka ne yapabilirim? Boşa beklemenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Hadi eve girelim. Eve dönmekten başka çaremiz yoktu. Ayrılmadan önce aniden birinin bana baktığını hissettim. Yavaş yavaş aklımı mı kaybediyorum? Hayır. Ratan gerçekten burada mı yaşıyor? Bu evden kimse oturmuyor sanki. Ve düşünceler derin bir uykuya dalmadan önceki son düşüncelerimdi. Ama hala evin içinde kaybolur kaybolmaz gölgelerden çıktı. Aha. Bir dakika, bu ben söylemiyorum bunu. Ne yapılması gerektiği konusunda güven ve bilgi doluydu. Ona saldırmakla doğru yapmıştı. Ağzını sıçtığının köylüsü. Onu kendi elleriyle parçalayıp köyden atmak istemekle. İzin vermeyeceğim. Siktir git. Kesin sen öleceksin bak. Adımı yazıyorum şuraya. Killian böyle şeyler nasıl düşünüyor inanamıyorum ya. Birinci sezonun son bölümünde gerçekten o şeyi yapmayacaktık. <laughs>